Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle Minecraft Ozan'la Minecraft'ın devam ediyoruz. Yanımda Atakan var.
Evet.
Atakan merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
En son ben madene gittiydim. Onun videosunu koymuştum hatta.
<laughs> Pardon arkadaşlar.
Maden olayları bitmiş galiba. Dur lan. Biri kapıyı mı kırıyor? Kapı sesi. Köyde yaşıyorum da ben. Canım sıkılıyor. Ben buraya ilk geldiğimde videosunu çektim ama sesi az çıktığı için koymadım. 3 tane elmasımız var.
3 tane çok güzel oldu. Yumurtaya benziyor.
Elmas var ya, bu oyunda en çok işe yarayan şey elmas. Ama 3 tane tabi kötü. Kötü.
Elmas yumurtaya benziyor. Ne kadar değişik bir arkadaşlar.
Oyun değişik de 17 tane var. 17 tane var. 17 tane var. Bunda da 17 tane varsa hoppa. Bunda da 17 tane var. Kaç? 10 tane var. Üzerinize bir zırh mı çekelim? Yakışıklı oluyor nedense. Ne yapayım? Bilmiyorum. Deri mi? Deri. Deriden yapacağım ben ya. Deriden. Ama inek kesmemiz lazım. İnek kesmemiz için de almamız lazım bunu. Şimdi şöyle. Tamam. Ben şimdi inek kesmeye gidiyorum. Ne kastı be.
Acayip fena kastı ve hiç oynamadım.
Kasmadı ama takıldı yani.
Yani.
Böyle. Bak ben son buralara ekmiştim de. Videoda görünüyor.
Sakın kaybetmeyin beni. Kaybedince geri bulamıyorum.
Yok, ölünce geri bulunuyor da çok kasarsan. Bir de ölürsen geri buluyor. Neyse biz inek bulalım. Böyle. Canım inem. Canım ineğim. Bu arada inek şarkısı değil. Şarkı değil. İnek koyun var, inek yok. Oldu.
Gerek.
Ne oldu? Bu inek değil abi. Bu koyun.
Öldürme la yazık.
Takıldı bu. Video çekme programı olduğundan öyle oluyor değil mi? İnek. İnek. İnek yoksa ben de yaratıcıdan alırım.
Bir saniye.
Ne oldu lan?
Tamam.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Biraz sesli konuşalım. Bilmiyorum. İnek, inek. Yoksa bak ben deriyi şeyden alırım. Yaratıcıdan alırım, açık açık söyleyeyim. Beğenmeyen de izlesin. İzlemesin. İzlemesin olmaz. Bu ne? Yine benziyor değil mi? Çamurmuş.
Acaba ne kazanıyor?
Çamurmuş.
Çamur mu?
Toprak pardon. Biz su içinde olduğundan öyle görünüyor. Ya köy kaybolmaz ki, buradan bile görünüyor ayı gibi.
Oo, annem takılmamaya başladı.
Ve köylülerin tipini çok sevdim, bize çok benziyor.
Evet. Bize benzemiyorlar ki. Bizim tipimiz onlara fark atar baksana.
Oo, bizim tipe bak.
Yakışıklı. Yalnız kaskları takınca daha yakışıklı olacağız. De bir tane inek yok lan. O zaman ben yaratıcını alırım.
Köylüler siz inekleri niye yapmıyorsunuz ki? İnek.
Bunu yapıyorlar, ineği yapmıyorlar. Şerefsiz. Aa, biz yemek almayı unuttuk.
Ve iki adam acayip acıkmış diyeceğim. Ama hiç acıkmamış. Çok acıkmış.
Yok, iki şey acıkmış. Biz şunları alalım.
Bu ne ki abicim?
Oo, şeker kamışı da.
Şeker kamış.
Bunlardan şeker yapılıyor. Ben bunların hepsini alayım da bizim oraya ekeceğim. Tamam. Bizim oraya ekelim de.
Bu adam şeker yiyor mu acaba çiğ çiğ?
Deneyelim. Yemiyormuş.
Yemiyor.
Şekerden pasta yapıyor da ondan.
Pasta yiyor ama değil mi?
Oğlum var ya, pasta süper bir şey.
Pasta öküz gibi yiyor değil mi?
Canımızı şey dolduruyor. Full, full dolduruyor. Oğlum bir tane inek yok. Tamam, ben eve dönerim, yaratıcıdan yaparım. Öyle yapacağım bana ne yani.
Ben zorunda arkadaşlar.
Oyun ana taşlayacak. Şöyle şöyle. Bana aa! Ah, bak işte üstümüze demir şeyler olsaydı bunların hiçbiri olmayacak. Tohum yiyorsunuz mu siz abi? Baksana bana.
Ben ölür müsün sen?
Baksana bana. Bana bak.
<laughs> Tamam in orada gir. Evet, gel.
Acaba ölüp ölsem mi? Ama ölecek bir şey. 4 tane acıkmış adam ne çabuk acıkıyor. Bunun zorluğu kaç? Kolay. Tamam, ben kolayda oynarım. Yani lan elimiz nerede bizim? Yani böyle. F1.
Eşsiz kaldım.
F1'den yapılıyormuş bu arada arkadaşlar. 50.
Çabuk oğlum çabuk çabuk.
Bak.
<laughs> Çabuk köye git.
Oğlum bak.
Acıktı adam.
Ay!
Oha.
5 oldu. 5 oldu. 5 5.
5 oldu.
Çabuk.
Kaç?
Niye acele ediyoruz ki? Eve gidene kadar olur diyor. 2 falan. Abi ekmeği keşke alsaydık ya. Ben yaratıcıdan yapacağım artık o deriyi arkadaşlar. Bana ne, ben bu serinin hepsini sömürdüm yani. Biliyor musun?
Şu an adam. Tamam.
Yok. Bana yapmayın. Neyse. Ne hızlı gittik be. Keşke şey olsaydı. Hız var mı? Hızın büyülü kitabı.
Uçma ilesi.
Yok, uçma var da game mode'dan yapılıyor da. Biz de şimdi game mode'dan şey alacağız. Deri alacağız.
Aynen ya.
Söylüyorum çünkü bizim niye koşmuyor lan bu?
Bulamadık arkadaşlar, kusura bakmayın.
Koşmuyor bu. Ana açız, çok fena açız. Bak bizim ev nereden tanıyorum? O ocaklarında tanıyorum.
Allah gebereceğiz şimdi.
Ay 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 ay.
Gebereceğiz şimdi.
Çabuk.
Oğlum acayip acıkınca ne oluyor acaba?
Ölüyor. Yani bir cana gidiyor bir. Şimdi çabuk ekmek yememiz lazım.
Ekmek ekmek Allah rızası için.
Ekmek nerede?
Patates matates yemiyor mu bu?
Ye, hepsini ye. Ayı bu. Ayı. Ne oluyor lan? Ha maç.
Hadi lan ye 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 ye.
Hayvan oğlu hayvan. Tamam.
Tamam koy içine. Ekmek mekmek al, bir şeyler al.
Gerisini bir şöyle koyalım. Şu sadece şunu ver. Nerede o?
Ok al ama ok ok.
Ok mu? Bizim okumuz mu var? Ne?
O 6 tane okumuz var. Ne kadar az bir oka sahibiz. Yayımız yok.
Aynen. Ya yok baksana 6 tane ok var. De biz yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz.
İşte bu ne lan? Kitap.
Kitap. Büyülü kitap yapılıyor lan da.
O güzel bir kitap.
Yavaş yavaş videonun sonuna gelmeye başladık da.
Aynen.
Ben şeker kamışını göremedim ha, gördüm. Şimdi biz şunu bir ekelim sonra videoyu bitirelim.
Aynen. Bir dakika sonra kapatabiliriz.
Çünkü evet süper olur. Bak burada hatta bir tane var, ben ekmiştim buraya. Bir de kumda daha çok büyüyormuş. Yeni öğrendim.
Oh. Oh.
Üçüncü video bir gelir herhalde ya.
Ya, üçüncü video gelebilir.
Kaç gün sonra? 2 gün sonra falan gelir. 2 gün sonra da gelmezse artık kömür mü o? Tövbe yarabbim.
Belki 2'den önce gelir, belki.
Kömür var lan, kömür.
Belki 2'den önce gelir, belki 2'den sonra gelir. Belki de gelecek.
Ama gelecek yani. Kesin. Ah, buraya ekilir mi lan? Hayır.
Allah'ın izniyle tabii. Belki de gelmeyecek.
Aynen. Belki de işimiz çıkacak. Ama ben yine çekerim.
Yani işimiz çıktı.
Hatta bugün çekmeyi düşünüyorum. Şunu da kır da.
Yarabbim ya. Cool. Güzel.
Şöyle. Aha, video bitiyor arkadaşlar.
Yani video bitmek.
Hadi görüşürüz.
Bye bye.